Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir Papers, Please bölümündeyiz. Eğer Papers, Please'in 3. bölümünü izlemediyseniz bu tarafta çıkan önceki bölüme tıklamayı unutmayın. Bu 4. bölümü çünkü 3. bölüm yayınlandığında YouTube'da sorun oluşmuştu. O yüzden tıklayıp yani izlemeyi unutmayın izlemediyseniz. Ve bayağı bir like atıyorsunuz bu seriye. 7000 8000 like'lar geliyor ve şöyle bir şey yapalım oyuna başlamadan önce. Bu bölüme 10.000 like gelmesi istiyorum arkadaşlar. Birleşerek 10.000 like yapabileceğinize inanıyorum. Çünkü YouTube'da son zamanlarda öyle bir şey var. 10.000 like şey yapmaya çalışıyor bütün kanallar. Biz de başarabileceğimize inanıyorum Papers, Please'de. Feedlerde yayınlanmamasına rağmen 8000 like geldi. Hepinize teşekkür ediyorum. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. 10. gün devam edelim. Bir aile öldü. Karımızı kaybetmiştik. Çaktılar karıya bizim. Şöyle oturayım da. Kolekela temizlik. Artoto'da casuslar bulundu. Asuslar ne lan? Kim Arstotzkalı casuslar ki? Bizim milletimizin vatandaşı öyle bir şey yapmaz, tamam mı? Bak nasıl geliyoruz. İlk biz geliyoruz. Askerlerden önce geliyoruz. Mübarek bu kim? Artas bir de rengimi beyaz yaptım fark ettiyseniz. Bu benim kağıdım, ezik yazan geri zekalı olduğumu simgeleyen kağıt. Hiçbir şey anlayamadım zaten. Siz anlayabiliyor musunuz burada yazanlardan? Şunu şuraya koyalım. Biri alır belki. Müfettiş Doğu Gristi'nden yeni bir yetkili bugün teftiş edecek. En iyi şekilde hazırlanın. Sen misin? Ha bak senin kağıdını yazmışlar. Al. Buranın müfettişi sensin demek. Ben biz diyoruz. Yani benim sorumluluğun altındasın. 14 ceza aldınız. Saydın mı lan peze? Yeni. Bunu duvarına as. 10 gün içinde döneceğim ben. Beni utandırma. Bu benim duvarım. Duvarım yok ki benim. Şuraya mı koyayım? Oha! Duvarım varmış. Vay amık. Gel gel gel. Selamun aleyküm. Seni seviyorum. <laughs> Dur yavaş. Plaketim nasıl? Siktir et içeri girmeye. Plaketim nasıl? Lan Nebrun suratlı karı plaketimi soruyor. Neyse arkana koyayım. Şöyle gözüksün. Sen nerelisin? Orbistanlısın. Kesin sende bokluk var. Plaketimi takmadın, seni içeri sokmayacağım. <laughs> Tipine soktum, biri sola bakıyor, biri sağa bakıyor gözünün. Bu ne geri zekalı. Nasıl uyuşuyor ya? Kızın ağzı yüzü kaymış. Şimdi adın ne senin? Yavrum. Çok değişik şekilde yazılmış bu isim. Bence yanlışlık var. Uyuşuyor mu? Şeye bak. Şunların tarihine bak. Son kullanma tarihine bak. Kadın seni sokmak istemiyorum. Sen benim şeyimi takmadın. Seninle olan konuşmamıza bakayım. Bu değil. Konuşma ha. 2 gün duracaksın. Tamam tamam, her şey tamam. Geç lan. Hadi yürü. Bizim memleketimizin vatandaşı casusluk yapıyor. Seni geçiriyorum. Tekrarı gelsin. O lan ne var o kadın? Ne var? Geçersiz cinniyet. Belki erkek de o. Nereden biliyorsun?
Adam beni utandırma dedi. Adamı utandırdık. Sen kadın mısın? Bence sen erkek çıkarsın, bana ceza yazarlar. Bu nasıl isim? Şuna bak. Süreye bak. Cezayı boğazımıza kadar soktular. Şerefsizler. Son kullanma tarihi değil mi bunlar? Evet. Seninle konuşmaya bakayım. Amacın ne senin? Amacın ne? Ziyaret. Nereye ziyaret? Tamam, ziyaret amacı 3 ay süreyle. 3 ay doğru. 3 ay diyorsun değil mi lan? 12 hafta. 12 hafta matematik beynimi sikti. Taşıdığı pasaport numarası Zayga. Geç, geç, her bokun düzgün. Bu sefer de bir şey çıkarsa keseceğim, bu plakatı götüme sokacağım. Şimdi yine şey çıkıyormuş. Tamam, bir şey olmadı. Abla ben seni direkt sandım. Gerizekalı, imzalayacağım bir şey yok benim. İşte pasaport bulunması gerekiyor. Salak. Pasaportumu çaldılar. Oo, geçici vizi. Yalnızla inkar durumları için. Oo. Ama senin pasaport... Dur bir dakika, ne diyor? İşte kişide pasaport bulunması gerekiyor. Sen o zaman bok yiyeceksin. Git önce pasaportunu bul. Nereye gitmiyorsun? Hayır, kabul etmiyorum. Siz aptallar bana bakın. Vahşi kaplan dağıtırım buraya. <laughs> Şunu kafasına vurun, yemin ediyorum sopa gibi kafa. <laughs> Kafaya vurdu, beynini patlattı. Tak dedi, acıma tak. Karı bayıldı, götürüyor karıyı. <laughs> Sorun yok, sorun yok, gel. Bir şey olmadı. Evranı ver lan. Gözüm acıyor. Bence senin adında yanlışlık var. Aiden Murphy. Aiden Murphy, Aiden Murphy, Aiden Murphy. Tamam. Çalışma izni, havacılık. Dur dur dur. Kesin bir bokluk var. Çünkü 30 gün süreyle süre. Kesin şunun son kullanım tarihinde falan bir bokluk var. Bütün son kullanım tarihini şey yapalım. Aha, ben buldum. Siz buldunuz mu? Bak soruna bak. Ha, 30 gün bir ay, tamam. Tamam salam. Tarih uymuyor diyecektim de. Çalışma şeyin, çalışma numaran yazıyor mu senin bir yerde? Çalışma. Pasaportun numarası. Tamam, o da doğru. Aa, sen iyisin. Bıyıklarını yerim. Sen Türk müsün? Bu bıyıklar Osmanlı'dan geliyor biliyor musun? Plaketimi sevdin mi? Lan cevap ver.
Burnum akıyor. Seni sikerim ya. Yaşanan şehrin nereden bilebilirim ben? Ya 2 ceza aldı. Son uyarı cezaya. Tamam, bu sefer tam tedbir alıyoruz gençler. 2 gün kalacaksın. E, E, C, C, S, L, Pepi, Pepiş, Pepiş diye isim mi olur ya? <laughs> Sen git öl. Geri zekalısın. Kakorista City. Birleşik Federasyon'da Kakorista City diye bir yer var mı? Birleşik Federasyon. Kakorista City tamam var. Erkeksin. Evet, bıyığından belli. Şeyimiz gördün mü bak güzel bak arkanda kıpırdıyor. Tabloma cevap veriyorum, seni döverim. Artoskar'ın geçik yapacaksın. Pepiş. Pepiş senin her şeyin düzgün gibi. Bıyığın da noktalı. Geniş ailedeki şeye benziyorsun sen. Vardı ya bu şerefsiz Almanya'ya giden. Tamam, sende sorun yok. İyi aferin. Lan gözünde bir şey var. Ameliyat lan. Ne evrak. Yarın başlıyorlar. Onları geçir. Geçirmezsem ne olur la? Bana atar yapma, kafa gözüne parmak sokarım. Illuminati sallamam ben. Ezik yerdi bana yere. Ne yapayım ben bunu? Şuraya koyalım. Bütün kağıtları buraya atıyoruz. Kimse de sormuyor bu ne diye. Arstatoska 58 kilo 173 santim. Sen 1.80 varsın ya. Veri nasıl uyuşuyor ya? Paven Alexandra tamam. Sen kızsın lan. Bıyığın var lan senin bu fotoğrafta. Kadın mısın lan sen? Bıyığın var lan. Şşt, lan <laughs> bıyığı var, şunu alın. Yalan. Şu tarihler doğru değil mi? Çünkü şu nasıl doğru? Şunlar doğru mu? Tam veri uyuşuyor. Peki son kullanım tarihi doğru mu? Ha dur bir dakika, yeni bir kural var mı? Bir dakika, çok merak ediyorum. Arstotzkalılar belki şey gerekiyordur. Diplomatlarda yetki olma. Arstotzkalısın. O zaman nerede yaşıyorsun sen? Pardanizya. Tamam. Sen çok iyi bir kadın veya erkeksin. Anlayamadım. Gözlerinin altı morarmış. Sen komple morarmışsın aslında. Git bir baktır onlara. Ceza alırsam seni koşar koşar morarmış yerine vururum. Geliş amacın ne? Ziyaret. Ziyaret. Ne kadar süreyle? 2 ay duracaksın. Şeyimi, plaketimi beğendin mi? Kimse cevap vermiyor. Bir gün delireceğim, sikeceğim hepsini. Sen kadınsın değil mi? Senin göz torbaların bir şey olmuş. Neyse. Şu tarihleri bir kontrol edelim. Şöyle bak. Aha uyuşmazlık. Ah geçersin. Tamam bu kadar fırsat bulamadın. Bok fırsat sana. Yeah siktir. Fırsat bulamadımlar yok. Bizde acımak yok kardeş. Biz bununla para kazanıyoruz. Seni kafana sokayım. Sen ezik. Daha deminki ezik yazan adamın şey misin sen? Aynı ona benziyorsun sen aynı. Sadece gözünde ezik yazmış. Senin kapşonu yok, alamam seni. <laughs> Fotoğrafta kapşonla çekinmeliydin. Neyse neyse bu kadar şeyi boş verelim.
Adına bakıyorum. Tarihe bakalım. Tarih. Evet, tarih de sürekli. Ha dur. Amacınla şey buraya taşınacaksın. Tamam, sürekli oluyor. Göç oluyor. Göç olduğundan emin değilim ama. Bir de Impor'da Enkoyo diye bir şehir var mı ona bakalım. Impor. Enkoyo. Tamam, her şey doğru senin. Sadece kapşonun yok. Dur onu da kontrol edelim de belki yanlış çıkar. Kapşonunu tak gel lan. Bana kalsa almam yani kapşonundan dolayı ama. Günün sonunda geldi. Ceza alırsam kimse görmez. Alırım şu heriften silah vururum. Zaten kadının birini kafaya vurup öldü lan hepsi. Eşin hasta ve ilaca ihtiyacı var. Eşim zaten hastalanmaktan başka bir bok yapmıyor ki. Şunları vermesek kendimiz bütün parayı biriktirsek <laughs> olmaz mı ya? Neyse. Bu ne şey? Space. Bir bok olmuyor. Eşim hastalanmak için yer alıyor zaten. Kabul Bakanlığı hırsızlık. Arkanın cismi. Ah burnum. Aralık 3 1982. Bizden sonra geliyorlar. Yemiyorum, beyinlerine vuracağım. Aa yine bu. Aa dur. Şimdi anan yazacak. 3. Ana. Ana. Sihir. Sihir. Vallahi sihir. Mik. Hail. Sar. Ta. Saratov. Aa. Aa, şifreyi çözdüm şu an, yemin ediyorum Sherlock Holmes gibi hissediyorum kendimi. C özel bir baskında mühürün çalınan şüpheli önemli gerekli sorun yok. Evet, gerekli belgelerin geçerli bir mührü bulunduğuna emin olun. Bulunmayan ya da yanlış mühür kurulan kitap belge bölümünden kontrol edin yaşasın Artatoska. Kesin sende yanlış belge var. Giriş izni. Artatoska. Giriş izni. Belgeler. Artatoska. Artatoska'nın şey yok mu ya? <laughs> Belgesi yok mu ya? Bizim memleketimizin şey yok mu? Belge işareti. Heh. Yalnız bu ters. Yalnız bu ters, seni mahvederim kadın. Dediklerinde hiçbir şey anlamadın. Bok anlamadın. Para ver bana. Ben burada bir adamla anlaşmıştım. Gözaltına aldığım kişiler için para verin. Bu da ne diyor? Sanki şaşırmamış. Şaşırmış numarası yapıyor. Diğeri gelsin. Mikhail Sartarova. Adı ne lan? Mikhail değil değil mi? Mikhail Sartarov. Ya biz şu Ezi'ye girsek mi?
Senin giriş iznin nerede? Senin giriş iznini yerim. Temel kurallar. Çalışmaya gelenlerin izni olmalı. Asıl kimlik kartı bulundurmalılar. Kimlik kartın. Aa, oradaymış, tamam, özür dilerim. Selam. Sen burada yana bakmışsın. Lan küçük kız. Sen sübyancılık yapmayacaksın. <laughs> Boyun 1.77 değil senin. Ya nasıl 1.77? Şu, görmüyorsunuz mu? Lan şeyimi beğendin mi? Duvarıma astım bak. Şuraya asayım da göremeyeyim. Ama senin burada saçın uzun. Fotoğrafın farklı. Oradaki fotoğraf eski. Parmak izini ver. Al. Bas bakayım. Hemen de biliyor. O adaya parmak izleri biliyor. Seninki eşleşiyor mu? Bok geçersin sen. Hiçbir fikrin yok. Sen de gözaltı. O gözaltı için para alıyorduk bizden. Ver para. Şunu da kafasına vursanız Allah aşkına. <laughs> Yok. Silahla adam beynine vurdu böyle. Kıman oldu. Dükkanı aç lan gelsinler. Senin kalas gibi suratını yiyeyim ben. Selam. 1.86 boyun var. İyi, 1.86'dır. 91 kilo. Tamam. Doğu Gristin. Matosoi Theodor. Sen geri zekalı mısın? Bu size benzemiyor. Yıllar bana iyi davranmadı. Lan böyle yıl mı olur? Bu sen babanın fotoğrafını mı getirdin? <laughs> Bu ne oğlum? Böyle yıl mı olur lan? Sen buysan yemin evrime inanacağım. Evet, yıllar sana iyi davranmamış gerçekten. Ama şu an yakışıklısın vallahi, yemin ediyorum. Türk kızlarından onda 9'u seni alır. Sende bir sorun yok galiba. Mato'da yani bir kişide iki sorun çıkmıyor. Aynen, bir kişide iki sorun çıkmadığına göre sen geç ya. Aynen. Hadi git. O Türk kızı Türkiye'ye git sen. Burada sikiler sana az gelir. Yakışıklı kovboy. La asker giriyor içeri, kafama sıkacak. Selam canım. Günaydın. Sana da günaydın. 4 kişiye gözaltına aldım. Evet. Mutlu musun? İkramiye veriyorum. Bu yeterli değil. La paramı ver. 4 kişi için her biri 5 dedi, 20 vermen lazım. Sikerim eşini. İlaçlardan kalan para bu. Benim eşim öldü lan. Benim çocuğum öldü ilaç şeyinden.
Benim çocuğum öldü. Kaynana siktir et. Çocuğum öldü lan ilaçtan. Alamadım lan. Senin eşine çakarım. <laughs> Tabi tabi. <laughs> Vuracak kafamıza dipçiyi. Lan kelini diyeyim. Ne yapıyorsun? Impor. Impor'da Enkoya diye bir yer yok lan. Impor. Enkoya varmış. 14 gün 2 hafta tamam. Ne kadar süreli? Arkadaşlarım ziyaret. Tamam, ziyaret doğru. Şu doğru mu? Doğru. Safankan Michael. Doğru, erkeksin. Başka? Seninki yan duruyor. Michael. Michael. Tamam, Michael güzel ama yanlış yere basmışlar bunu. Yanlış yere basmışlar, sorun değil Michael. Giriş izni. Şöyle bakalım. Şöyle yer olarak veri uyuşuyor değil mi? Çalışma izni. Tamam ya Michael. Dur. Dur. Aklıma ne geldi? Mikail miydi lan bizim alacağımız? Şöyle bir daha bakalım. Şöyle bakalım. Stephen Gray. Bunu çözemeyen salak var mıdır acaba? Mikail Stephen Gray. Tamam. Gelsinler, ben onlara selam çakarım. Ezik. Ben ezik diyor, gözüne parmak atacağım, ortası boş zaten. Neyin vardı oğlum senin? La ben şerine baktım onun. Ben şerine baktım onun. Ha bir de <laughs> önceki bölümde <laughs> şey aklıma geldi. Telefon çalıyor. Sonra bakalım. Senin şeyin nerede? Giriş iznin nerede? Önceki bölümde şey aklıma geldi. Böyle iki tane dosya veriyorlar, tamam mı bize? Ben yanlış dosyayı sola koyuyorum. Doğru dosyayı sağa koyuyorum. Sonra yanlışı vermem gerekiyor. Yanlışlıkla doğruyu veriyorum. Salak bir şey. Belgelerin heh. Ver lan giriş iznini. Unuttun mu? Bulamadım. Adın ne senin? Mikhail Sartarov. Oh. Oh, oh, oh. Senin adın burada yazıyor. Sen seçildin. Kutlama başlasın falan yok. Mikail şimdi bana gözü boş olan bir adam senin adını verdi, tamam mı? Şimdi içimden geçir diyor. Bir yandan da geçirme diyor. Ama kötü tarafla iyi taraf arasında gidip kalıyorum. İyi taraf, kötü taraf. İyi taraf, kötü taraf. Ama ben yakalanırsam beni sikerler. Mikail sen siktir git. Düzen biliyor. Düzen ebeni biliyor.
Cüce ne yapıyorsun? Saat çaldı. Senden mi geldi lan? Ziyarete geldin, ne kadar süreyle? 8 hafta 2 ay. Niye böyle 2 hafta demiyoruz da 8 ay falan? Senin saçına jöle sürmemişsin bu fotoğrafı çekinirken. Seni kabul etmiyorum. Bunlar uyuyor mu? Bunlar uyuyor mu? Tamam, bunlar da uyuyor. Republia'da Boston diye bir yer var mı? Republia. Bölge haritası. Republia. Boston. Tamam var. Ama dur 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 dur. Sen bok geçersin. Senin giriş iznin yok. Nasıl? Senin damgan nerede? Dediklerinden hiçbir şey anlamadım. Seni gözaltına alıyorum. Bu da ne? E ben. Vurun lan kafasına dipçiyi. Dışarı demeyin, dipçikle vurun. Bir kişi daha alalım zaten akşam oldu. Hava kararıyor. Abla saçına ne yaptın? Geliş amacın ne lan? İş arayacağım. Ne kadar süreyle? Yarım sene sürecek. Yarım sene ne işe arıyorsun sen? Yarım sene ne işe arıyorsun? Artukis Denda. Kesin senin şuradaki mührün yanlış. Uyuşmazlık verilen nasıl da biliyorum. Bu taklit ürünü anlamadın. Neyi anlamıyor Allah aşkına? Ne zaman yani para bir şey mi çaldın deseler anlamadım. Anlamadım. Bari itiraf et lan, erkek ol. Yani kadın ol. Irkının insan ol, insan. Aa gene gözlü geldi. Lan parmak attım. Senin adamı almadım ben. İlk ajan reddedildi. İkinci, üçüncü gelecek. Aynı haftada bir daha yapma. Lan gözüne parmak atarım. Bana atar yapma, kafana atarım sana. Şunu alın lan. Alın şunu. Bana diss atıyor. Asker bey. Asker bey. Asker bey. Al. Al amık kağıdını. Asker bey. Bu herif beni tehdit ediyor. Çarpık yürüyor zaten. Eşin hasta ve ilaca ihtiyacı var. Bir yabancı bir adam para getirdi. Almak istemiyorsan onaylama. Ezik. Ezik bana 1000 lira verdi. Ne yapayım ben 1000 liraya? Gerizekalı, alacağım sanki çok seçenek var. Sanki ilaç alacağım zaman daha lüks ilaç diye bir seçenek vardı da ben parayı ne yapayım? Al sana para. İstemiyorum paranı. Paranı istemiyorum. Benim eşime ilaç alın yeter. Ama eşimin yiyecek almayayım. Isınma ve ilaç sağlayayım. 10 dolar var zaten. Hangisini yapayım?
Eşimizi kurtarmak istiyorsak bu eziğin parasını almalıyız. Ya, ezik deyince çok garip oluyor. Illuminati'nin parasını almalıyız. Bilmiyorum. 8. sınıf evde oturuyoruz. Üstüne çıkabiliyoruz mu? Çıkamıyoruz. 1000 dolar. Vallahi bugün de iyi para. Alsam mı almasam mı? Almayacağım. Ben namusumla bu işi yapacağım. Bitti. Neyse arkadaşlar, bu bölümde sonuna geldik. Daha çok Papers, Please videosu istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve 10.000 like gelirse dediğim gibi 3 gün yapacağız. Normal 2 gün yapıyorum Papers, Please videolarını. Eğer 10.000 like gelirse bir dahaki bölüm 3 gün olacak. Ve söylediğim gibi video başında önceki bölüme tıklayarak eğer 3. bölümü izlemediyse izlemenizi öneririm. O da güzel bir bölümdü. Hikayeyi anlamanız açısından iyi olur. Hepinizi seviyorum. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Beğenmeyi ve şey yapmayı unutmayın. Aşağıda kanala abone olmak için link var. Ve Facebook sayfamızı ve Twitch'imizi takip etmeyi unutmayın. Canlı için hepinizi seviyorum. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Çilekli pastayı kimse ver?
Geldiniz. Ben Baturay. Bugün yepyeni efsane bir seriye başlıyoruz. Hoş geldiniz.